Altılı Analiz ekibinden herkese merhaba. Bir Salı Adana programıyla sizlerle beraberiz. Umarım haftaya iyi bir başlangıç yaparız. Adana Altılısı ikinci koşudan başlıyor. Size birinci koşuyu değerlendirmeyeceğim. Altının ilk ayağı 3 yaşlı İngilizlere ait handikap 15 dişilere mahsus bu koşuda ben size iki safkan önereceğim. İki safkan arasından çıkamadım. Birinci atım 2 numaralı Eleanor Rugby. Diğer at 5 numaralı Prenses Hira. Dediğim gibi ben ikisinin arasından çıkamadım. 2 numara biraz ön planda gözüküyor. Misli oynamak isteyenler 2 numaralı Eleanor Rugby tek atabilirler. Ama 2 at burası için yeterlidir. 2-5 olarak geçebilirsiniz. Altının ikinci ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum pistte maiden koşusunda. Burada ben size 4 safkan önereceğim. Birinci safkanım ilk yarışında güzel bir üçüncülük yapan, sonlara kadar iyi geldi ama sonlarda temposu düştü. 7 numaralı Prens Atlas ama işlerde gayet toparlanmış gözüküyor. Şanslı olacağını düşünüyorum. Daha sonra yine ilk yarışında güzel bir ikincilik yapan 9 numara Zida, Halis Karataş'ın da faktörüyle bu koşuda iddialı olacaktır. Zaten çok ön planda bu koşuda. Ama ben buraya 4 safkanla geçmeyi düşünüyorum. Daha sonra 2 numaralı Grey Shadow. Adana'da burada sanırım bir yarış gördü. Ondan önce çok güzel yarışları var. Zor gruplarda. Bu mesafede de güzel derecesi var yani bu grup için. Yazılabilir. Ve son olarak 10 numaralı Betty Blue. Özcan Yıldırım'ın olan tercihiyle koşuyor burayı. İdmanlarında gayet yeterli gözüküyor. Burada bir yarış gördü. O da tabela diplerinde bitirdiği bir yarış var. Bence dikkate alınmalı. Burada sıralamam 7, 9 ve 2, 10 şeklinde olacak. Altının 3. ayağı 4 yaş Arapların handikap 15 1300 metrede yapılacak bu koşuda. Ben buraya kalabalık geçmenizi öneririm. Sürprize müsait bir koşu. Aşağı yukarı denk safkanlar bir aradalar. Burada sırasıyla ben size 8 safkan önereceğim. Ben daha düşüremiyorum. Çünkü gerçekten karışık burası. Siz de mümkün olduğu kadar fazla at yazmaya dikkat edin. Burada sıralamam 3 numaralı Yiğit Kardeş ve 4 numaralı Diavasi biraz ön planda ikisi de. İşte Yiğit Kardeş koştu, iki yarışta kazandı ama yani öyle net bir izlenim veremedik. Yani bir türlü tam burayı silip götürecek bir izlenim veremedi. Ama gene de yazacağız. 4 numaralı Diavasi. Daha sonra 6 numaralı Sert Ayhan, 7 numaralı Şınin, 8 numaralı Fırat Baba, 10 numaralı Sakarya Güzeli, 12 numaralı Albuzat ve 13 numaralı Feridun abi olarak değerlendiriyorum. Siz de dediğim gibi mümkün olduğu kadar buraya fazla at yazın. Altın 4. aya 4 yukarı İngilizlerin 1900 kum pisti A2 açık koşusunda geçen yarışında ekürüsü şampiyon Long Runner'a fedai gibi koştu ama bence onu gayet zorladı. 10 numaralı Hayalet Kız çok ön planda gözüküyor. Ama Malones var. Kalite kısrak. Halis Karataş İstanbul'dan onun için geldi zaten. Bu iki safkan burası için yeterli gibi gözüküyor. Ama ben burada bir de son iki yarışında adeta sınıf değiştirdi. 7 numaralı Silver Colt. Kısa mesafelerde kazandı ama ben uzuna da gideceğini düşünüyorum. Yarın bir bomba yapabilir. Yaparsa biz de yazmış olalım. Yani Hayalet Kızı tek atmayacak olanlar burayı Hayalet Kız, Malonez ve Silver Colt olarak geçebilirler. Zaten son iki aya tek vereceğim. Altın 5. aya 3 yaş İngiliz'in Maiden'in diğer bölünen koşusunda ben burada 7 numaralı Şapsı günün bankosu olarak öneriyorum. İlk bankosu olarak öneriyorum. Gerek yaptığı son yarışındaki derecesi, zaten son iki yarışı ikincilik ve bu mesafede 1.14'ü var. Bu grup için çok iyi bir derece. İdmanlarında da zaten yani farklı diğer atlara göre. Bence günün ilk bankosu olarak yazılmayı hak etti. Daha sonra son koşuda 4 yukarı İngilizlerin şartlı 3 bu koşusunda da size bir günün ikinci bankosunu vereceğim. 12 numaralı Texas Ranger. Bu safkan 4 yarış koştu bu zamana kadar, 4 yaşında. Geçen sene sene sonu sanırım yok. Bu sene bir yarışı var. Bir de bundan önce bakıyoruz, bir saniye bakayım da. Evet, geçen 2019'da 2 yarış koşmuş. Geçen sene Adana'da, Ankara'da 1600 çimde Maiden'de bir yarış koşmuş, ikinci olmuş. Burada bu sene yine bir yarış görmüş. 2100'de ikinci olmuş. Bence bu grup için yeterli bir yarış. Deep Rice'a geçildi yarış. Ben hatırlıyoruz. Güzel bir ikincilik yaptı. İdmanlarda da formda gözüküyor. Bence bu grupta kilo avantajıyla da değerlendirecek ve günün ikinci bankosu olarak 12 numaralı Texas Ranger'ı geçebilirsiniz. Herkese bol şanslar. Bize abone olmayı unutmayın.